Fenerbahçe Beko basketbol takımımız Virtus Bologna ile deplasmanda oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarının İstanbul etabını noktaladı ve takımımızın İstanbul Havalimanı'ndan İtalya'ya yolculuğu başlıyor. Fenerbahçe Beko basketbol takımımız iki saat on beş dakika süren uçak yolculuğunun ardından Bologna'ya geldi ve takımımız Virtus Bologna maçı öncesinde kamp yapacağı otele gidiyor. Fenerbahçe Beko basketbol takımımızla birlikteyiz ve EuroLeague yolculuğu programında karşınızdayız. Bologna'da takımımız geçtiğimiz günü kamp yaptığı otelde geçirdi ve artık maç günündeyiz. Oyuncularımız ve teknik heyetimiz maç günü şut ve taktik antrenmanı için mücadeleye ev sahipliği yapacak Unipol Arena'ya gidiyor.
Takımımız maç günü şut ve taktik antrenmanı için Unipol Arena'da ve antrenman az önce başladı. Isınma hareketleri gerçekleştiriyor oyuncularımız. Geçtiğimiz gün iki saat on beş dakika süren uçak yolculuğunun ardından İstanbul Havalimanı'ndan kalkan uçakla Bologna'ya geldi takımımız ve kamp yaptı, otele geçti. Oyuncularımız sabah saatlerinde kahvaltıda bir araya geldiler ve kahvaltının hemen ardından da oyuncularımız maç günü şut ve taktik antrenmanı için Unipol Arena'dalar. Unipol Arena iki bin iki yılında Final Four'a ev sahipliği yapmıştı Euroleague'de. Panathinaikos şampiyon olmuştu. Fenerbahçe Beko basketbol takımımızda yine Euroleague'deki iyi performansını sürdürebilmek için bugün saatler yirmi iki otuzu gösterdiğinde Virtus Bologna ile karşı karşıya gelecek.
Vivo di emozioni che tu non sai nemmeno di darmi, perché tu vai, vai, veloce come il vento.
EuroLeague yolculuğu programında Fenerbahçe Beko basketbol takımımızla birlikte Bologna'dayız ve bizler de takımımız şu an otelde dinlenirken Bologna sokaklarını sizler için geziyoruz. Merkez nüfusu yaklaşık dört yüz bin Bologna'nın ve tüm şehrin nüfusu da yaklaşık bir milyona yakın. Bologna'nın merkezi Piazza Maggiore'deyiz. Piazza Maggiore, Bologna'ya gelen turistlerin uğrak noktalarının başında yer alıyor ve Kızılşehir olarak adlandırılan Bologna sokaklarını sizler için geziyoruz. Bologna'daki şehir turumuza şehrin kalbi olarak gösterilen Maggiore Meydanı'ndan başlıyoruz. on iki ila on beşinci yüzyıllardan kalan binalarla çevrili Maggiore Meydanı, Bologna'ya gelen turistlerin en çok ziyaret ettiği yerlerin başında bulunuyor.
Bologna'nın şehir meclisi özelliğini taşıyan tarihi yapılarından biri de Belediye Sarayı. bin üç yüz otuz altıdan bu yana varlığını koruyan sarayda on beşinci yüzyıl mimarisinden esintileri görebiliyorsunuz. iki bin sekize kadar Bologna halkına belediye binası olarak hizmet eden bu yapı günümüzde ise artık bir müze. Şimdi de iki kuleyi ekranlarınıza getiriyoruz. Şehrin bir başka sembolü olan bu yapılar Bologna'nın iki soylu ailesi Asinelli ve Garisenda'yı temsil ediyor. Bu iki aile kimin daha büyük olduğunu göstermek adına bu kuleleri inşa etmiştir. bin yüzlü yıllarda yapılan bu kulelerden uzun olan Asinelli, tüm dünyadan turistlerin en çok ziyaret ettiği yapılardan Pisa Kulesi'ni andıran eğimli yapıya sahip olan kulenin adıysa Garisenda. Şimdi de San Petronio Bazilikası'ndayız. Dünya üzerinde yapımı uzun yıllar önce başlamış ancak halen daha sona ermemiş birçok yapı var. Bunlardan biri de yüz otuz bir metreye varan uzunluğu, altmış altı metre genişliğiyle dünyanın en büyük on beşinci kilisesi olan San Petronio Bazilikası. İnşası bin üç yüz doksanda başlayan San Petronio, tıpkı Barcelona'daki La Sagrada Familia gibi dış görünümü tamamlanmamış bir halde bulunuyor. İtalyan mutfağı ve Akdeniz mutfağının özelliklerini taşıyan Bologna'da, İtalya'nın diğer kentlerinde olduğu gibi ülkenin en leziz pizzalarını ve çok fazla çeşide sahip soslarıyla makarnaları yeme şansını bulabilir. Şehrin kızıl sokaklarında keyifli vakit geçirebilirsiniz. Evet, Bologna şehir turumuz böyleydi. Fenerbahçe Beko basketbol takımımızda Virtus Bologna ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını noktaladı. Video toplantı tamamlandı ve takımımız maç için salona hareket ediyor.
Court pressure from Bologna. Nigel Days, Nigel Hayes Davis rather. Breaks it easily, and the defense leaves him alone for some unknown reason. Instead, he gives it to Pierre. With time running out, Dyshawn Pierre. They got numbers now. Colson's off the floor. Clyburn goes down. Chandler gets the M one. Points personal. Guduric, a thorn in the side of Bologna, continues to be that as he draws the foul. Pokes the ball away off a layup from Cordinier that would have almost certainly won it. And then Guduric does the damage again. Marko Guduric. There's Guduric. Who else? Here he goes, one-on-one, finds Hayes Davis. Step, jab, bucket. Money in the bank. That's the ball game. There's no way you can make a four-point basket. He's got to get it in.
Unipol Arena'da inanılmaz bir geri dönüşe imza atıyor Fenerbahçe Beko basketbol takımımız. Bitime beş dakika kala dokuz sayı gerideydi. Sarı lacivertli ekibimiz sahadan seksen altı seksen ikilik galibiyetle ayrılıyoruz. Harika bir geri dönüş Fenerbahçe Beko'dan. Virtus Bologna deplasmanında ve üst üste altıncı galibiyetimizi alarak Euroleague'de liderliğimizi sürdürüyoruz. Fenerbahçe Beko basketbol takımımız üçüncü çeyrekte on sayı geriye düşmüştü. Yine dördüncü çeyreğin hemen başında da on sayı geriye düştüğümüz bölümler oldu. Az önce de ifade ettiğim gibi beş dakika kala dokuz sayı gerideydi bu takım. Ama harika bir mücadele. Marko Guduric, Nigel Hayes Davis önderliğinde üst üste altıncı galibiyet geldi ve oyuncularımız şimdi saha içinde galibiyeti kutluyorlar. Fenerbahçe Beko'da bugün Marko Guduric yirmi bir sayıyla oynadı. Geri dönüşün baş mimarlarından Marko Guduric. Nigel Hayes Davis yine harika bir maç sonu performansına imza attı. Nigel Hayes Davis ve maçta bugün on dokuz sayı üretti. Taraftarlarımızla birlikte galibiyeti kutluyor. Oyuncularımız harika bir performans, müthiş bir mücadele. Dünyanın en güzel takımından Bologna deplasmanında ve Fenerbahçe Beko basketbol takımımız seksen altı seksen iki kazanarak üst üste altıncı kez kazanmayı başarıyor Euroleague'de.
Win by four, four days. Win by four, four days.
Basketbol takımımız harika bir geri dönüşe imza attı ve seksen altı seksen ikilik müthiş bir galibiyet.
That's how it went. <laughs> It went our way, thank God.
Evet, yalan söyleyemeyeceğiz tabii ki. Yapmamız gereken birçok şey yapmadık ve inanılmaz geri dönüş ve galibiyetten sonra e, performansla kötü konuşma gerçekten zor ama gerçekçi de olmamız gerekiyor. İyi, iyi değildik, hatalarımız vardı. Ama karakter gösterdiler. Özellikle Marko ve Nigel'ın atışları olsun. E, Bologna'yı orada şaşırttık ve maçın sonunda iki tarafa da gidebilirdi. Şans riski bizim tarafa geldi.
Yukarılarda zirvede e, yerimizi almak için çok çaba sarf ediyoruz. E, eskiden de biliyorsunuz özlenen tablo buydu. Bu takım bunu hak ediyor. Ne mutlu Fenerbahçeliyim diyene bu akşam. İşte işte bak bu maçın bu maçın kahramanlarından bir tanesi. Helal olsun sana.
We won the game and that's it. Yeah, just happy to that we won.
Çok zor bir galibiyet oldu. Normalde en iyi silahımızdan birisi savunmadır ve iyi değildik onda. Ama e, farklı bir savunma stiline geçtik. Özellikle dördüncü çeyrekte ve e, sayılar da bulmaya başardık ve kazandık ve çok mutluyum kazandığımız için.
This momentum, we just got to keep it up and get better.
E, oynamak istediğimiz şekilde oynamadık. Özellikle de savunmamız çok iyi değildi. Bologna'da çok iyi bir takım ama prensiplerimize bağlı kaldık ve devam ettik savaşmaya. Çok iyi bir galibiyet oldu. Güzel bir momentum kazandık. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor.
Çok mutluyuz böyle bir galibiyet aldığımız için. Ee, şu ana kadar çok iyi bir şekilde ya oynamıyoruz diyebiliriz ama günün sonunda kazandığımız için bizim karakterimizi gösteriyor. Bugün de o aynı karakteri koyduk. O sebebiyle bu maçı da kazandık. Şimdi dinleneceğiz biraz bu milli takım arasında. Bir de daha güçlü bir şekilde döneceğiz.
That would have almost certainly won it. And then Guduric does the damage again. Marko Guduric. Here he goes, one on one, finds Hayes Davis. Step, jab, bucket.
EuroLeague yolculuğunda Fenerbahçe Beko basketbol takımımızın Virtus Bologna deplasmanında harika geri dönüşünü, seksen altı seksen ikilik galibiyetini sizlere sizlerle paylaştık. Bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Fenerbahçe Beko basketbol takımımızın galibiyet serisinin devam etmesini diliyoruz. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşçakalın.